Şimdi arkadaşlar, enflasyonla mücadelede para politikası stratejisini anlatırken öncelikle bizim daha önce bildiğimiz bazı kavramlara bir değinmemiz lazım. Buraya yazmayacağım. Karşılıklı sohbet edasında gitmek istiyorum. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapalım. Enflasyonun tanımını zaten biliyoruz. Enflasyonu nasıl tanımlamıştık? İki şekilde tanımlamıştık. Birinci tanım, hane halkının en çok tükettiği mal grubunun mal sepetindeki malların fiyatlarının sürekli artmasına enflasyon diyorduk. Peki ikinci tanımı bana kim söyleyebilir? Kim hatırlar? Enflasyonun ikinci tanımını. İsmail, hatırlıyor musun?
Hocam fiyatlar genel düzeyinin sürekli artması değil miydi?
Az önce söyledik ya onu. Hane halkının en çok tükettiği mal grubunun fiyatlarının sürekli artması.
Pardon.
Peki ikincisi neydi İsmail? Şöyle desek doğru olur mu? Dolaşımdaki paranın dolaşımdaki mal miktarına göre sürekli artmasına enflasyon denir. O halde şunu diyebilir miyiz İsmail?
Doğru olur
Enflasyon her yerde ve her zaman parasal bir olgudur. Öyle değil mi? Hatırladınız mı?
diyebiliriz.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, biz enflasyon oranını ise nasıl ölçüyorduk? Enflasyon oranı ise P2 eksi P1 bölü P1 çarpı yüzde ölçmüyorduk. Bu zaten neydi? Yüzde formülüydü. Değil mi? Bu yılki fiyatlardan geçenki fiyatları çıkartıp geçen yılki fiyatları bölüp bunu yüzde çarptığımızda yıllık yüzde enflasyon oranını buluyorduk. Peki enflasyon iyi bir şey miydi? Enflasyon kötü bir şey miydi? Böyle dediğimizde ne dersiniz bana? Enflasyon iyi midir? Enflasyon kötü müdür?
Hocam kimine göre iyi, kimine göre kötüydü.
Değil mi? Peki enflasyonun iyi ya da kötü olduğunu neye göre anlarız? Şöyle diyerdik arkadaşlar hatırlarsanız. Yıllık %2, %3 gibi enflasyon olması gereken ideal enflasyondu. Çünkü üretimin devamlılığını sağlamak ve ekonomik büyümeyi sürekli hale getirmek için üreticinin karını minik minik arttırmak gerekir. Bu nedenle yıllık %2, %3 gibi enflasyon üretimin devamlılığını sağlamak ve ekonomik büyümeyi sürekli hale getirmek için olması gereken ideal enflasyondur. Ancak yıllık %3'ün üzerindeki enflasyon ise ne yapıyordu? Topluma bir maliyet yükler diyorduk. O halde yıllık %3'ün üzerindeki enflasyon topluma yüklediği maliyeti ise kaç ayırıyorduk? 2'ye. Bunlar birincisi beklenen enflasyonun maliyetleri, bir diğeri de beklenmeyen enflasyonun maliyetleriydi. Bildiğiniz için yazmayacağım ve ilk önce Eda'ya soralım. Eda'cığım, beklenen enflasyonun maliyetlerini hatırlıyor musun?
Enflasyon vergisi vardı hocam.
Aferin. 1. Enflasyon vergisi. 2.
Ayakkabı eskitme.
Ayakkabı eskitme maliyetleri. 3. Menü yani katalog maliyetleri.
Menü,
4. Finansal sistemin sığlaşması.
finansal sistem daralma.
Aferin. Peki Gülnihal'e soralım. Gülnihal, beklenmeyen enflasyonun maliyetlerini hatırlıyor muyuz? Beklenmeyen enflasyonun maliyetleri. 1.
Hocam siz bunu bana bir kere daha sormuştunuz.
Aynen, aynen. Hatta sana yazdırmıştım bunu.
Evet hocam.
Neydi o zaman bunlar? 1.
Hocam
İpucu vereyim mi?
verin hocam.
Enflasyon dönemlerinde borç alanlar nokta nokta, borç verenler nokta nokta.
Ha evet.
Boşlukları doldur bakalım.
Hocam enflasyon dönemlerinde borç verenler daha zararlı oluyordu.
Hı hı.
Borç alanlar daha karlı oluyordu.
Değil mi? O halde 1.
Hatta ödünç verilebilir fonlar teorisi.
Doğru. Hatta o zaman şöyle diyebilir miyiz? Beklenmeyen enflasyonun birinci maliyeti nominal değerlerden sözleşme yapan herkes zararlı çıkar. 2.
Evet hocam.
Değil mi? Borç alan kazançlı, borç veren zararlı. 2. Enflasyon dönemlerinde ne olur? Kısa vadeli yatırımlar yani spekülatif yatırımlar artar. Uzun vadeli yani reel yatırımlar azalır. 3. Bu nedenle kaynaklar uzun vadeli yatırımlardan kısa vadeli yatırımlara aktarılır. Bu durum ise ekonomide kaynak tahsisinde etkinliği bozar ve kaynaklar atıl kalır. 5. Aynı zamanda karşımıza ne çıkar? Gelir dağılımı bozulur. Çünkü enflasyon dönemlerinde sabit gelirlerin satın alma gücü ne olur? Azalır. Bu ise gelir dağılımının bozulmasına neden olur. Ve bir diğeri Oliveira Tanzi etkisi karşımıza çıkar. O halde bu Oliveira Tanzi etkisinin ne olduğunu da kime soralım? Gülnihal'a soralım. Neydi Gülnihal Oliveira Tanzi etkisi?
Hocam Oliveira Tanzi etkisi insanlar nominal ücretlerine bakıyorlardı.
Hı.
Arttıklarını düşünüyorlardı. Ama reel ücretleriyle daha fazla mal alamıyorlardı.
Buna para aldığını mı denir? Oliveira Tanzi etkisi değil. <laughs>
Hocam neydi?
<laughs> Neydi Oliveira Tanzi etkisi? Enflasyon dönemlerinde verginin tarh ile tahsil arasındaki süre uzaması nedeniyle devletin vergi gelirlerinin satın alma gücünün azalması.
Hatırladık mı?
Tamam hocam.
Hatırladık.
Hatırladım hocam.
Tamam.
Hocam ben tam son kısımlara doğru gelmek üzereyim. O yüzden biraz karıştırıyorum.
Tamam, hızlan biraz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi İsmail'e soralım.
Evet hocam.
İsmail bak Eda çok güzel bir şey söyledi. Beklenen enflasyonun maliyetlerinden biri de dedi ki enflasyon vergisi. Neydi bu enflasyon vergisi?
Evet hocam. Hocam ödenen vergideki vergi artışının vergi kaynaklı olmaması, artan enflasyon kaynaklı.
Aferin, aferin, tebrikler, aferin. Yani devlete ödenen vergideki artış, vergi yasalarındaki ya da vergi oranlarındaki değişmeden kaynaklanmıyorsa buna ne diyoruz? Enflasyon vergisi. Şimdi arkadaşlar biz bir hatırlatma yapalım. Hatırlatmamız ne olsun? Hatırlatmamız arkadaşlar aktivist politika. Ben size aktivist politikayı daha önce anlatmış mıydım? Anlatmış mıydım?
Anlattınız hocam.
Kesinlikle. Neydi aktivist politika? Evet.
Hocam ben söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Hocam devletin işsizliği düşürmek, üretimi arttırmak için uyguladığı politika.
Hı. Hı hı. Yani toplam talebi arttırmak amacıyla, ekonomide uygulanan amacıyla uygulanan politikaya biz ne diyoruz? Aktivist politika. Peki İsmail, toplam talebi arttırmak amacıyla uygulanan politikaya aktivist politika diyorsak buna genişletici maliye politikası girer mi?
Girer hocam.
Buna genişletici para politikası girer mi?
O da girer hocam.
Peki genişletici maliye politikası ve genişletici para politikası ekonomide para arzını arttırır mı?
Arttırır.
Ekonomide para arzını arttıran politikaya ne denir?
Aha ben bunu biliyordum.
Ya işte böyle yakalarım. <laughs> Ödev mi ceza mı bilemezsen.
Hocam bu dilimin ucunda ya. Ama inanın hatırlamıyorum.
<laughs>
Ama biliyordum yani. Çok
Peki hani şey vardır ya, telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Biliyor musun?
evet biliyorum hocam.
Peki kim telefon hakkını kullanmak istersin? Kime sormak istersin bunu?
Hocam Eda İpek.
Tamam. Eda'ya soralım. Eda söyle bakalım.
Hocam şimdi yani para politikası diyeceğim de
Heh. Yok artık Eda. <laughs> Tabii ki bu neydi? Ben söyleyeyim. Parafiskal politika. Neydi?
para.
Parafiskal politika. Ekonomide para arzını arttıran politikalara da parafiskal politika denir. Gerçekten de genişletici maliye politikası da genişletici para politikası ekonomide para arzını arttırmaz mı? İşte bunlara aynı zamanda parafiskal politika da denilmiş. Çünkü arkadaşlar biz neyi göreceğiz? Şimdi biz hem Keynesyen iktisatçılara göre hem de monetarist iktisatçılara göre enflasyonu göreceğiz.
Enflasyonu bir, ilk önce ne için göreceğiz arkadaşlar? Talep enflasyonu olarak göreceğiz. İki, ne olarak göreceğiz arkadaşlar? Maliyet enflasyonu olarak göreceğiz. Dur. Arkadaşlar burada enflasyon türlerini anlatmıyorum. Hani para tabanına bağlı enflasyon, dışarıdan ithal edilen enflasyon, yapısal enflasyonu tekrar anlatmıyorum. Neden? Biz bunları daha önce çok ayrıntılı zaten görmüştük. Ama bunları tekrar etmem gerekiyor ki daha sonra bunlardan hareketle biz mücadeleye başlayacağız. Oldu mu arkadaşlar? Burası oldu değil mi? Çünkü dikkat ederseniz hep anlattığım şeyleri tekrar anlatıyorum. Fark ediyorsunuz değil mi? Fark ediyorsunuz. Öyle düşünüyorum. Kimse bir şey demiyor. Tamam. Hadi öncelikle talep enflasyonu bir anlatalım. Bakın şimdi. Yatay eksen nedir arkadaşlar? Yatay eksen reel gelir. Dikey eksen fiyatlar genel düzeyi. Ekonomi uzun dönemde nerededir? Uzun dönemde doğal tam istihdam düzeyindedir. Doğal istihdam düzeyindedir. Ve bu LRAS uzun dönem toplam arz eğrisi. Peki bu bizim neyimiz arkadaşlar? Kısa dönem toplam arz eğrimiz. Bu negatif eğimli olan da nedir? Negatif eğimli olan da toplam talep eğrimiz. Denge nerede? 1'dir. İken fiyatlar genel düzeyde burada ne oldu arkadaşlar? P1. Şimdi değerli arkadaşlar, ekonomi bir nolu noktada dengedeyken devletin üretimi ve istihdamı arttırmak amacıyla ne uyguladığını varsayalım? Aktivist bir politika uyguladığını varsayalım. Bu aktivist politika toplam talebi ne yapar? Arttırır. Toplam talepteki artış nedeniyle toplam talep eğrisi nereye kayar? Sağa, AD2'ye kayar. Denge 2'ye girir. Bu durumda fiyatlar genel düzeyi P2 artarken ekonomide üretim ve istihdam gördüğünüz gibi Y2'ye ne oldu? Arttı. Bakın burada fiyatlar genel düzeydeki artış toplam talepteki artıştan mı kaynaklandı? Evet. İşte buna talep enflasyonu denir. O halde ekonomide talep enflasyonu varken gördüğünüz gibi üretim düzeyi nerede oldu? Tam istihdam üretim düzeyinin üstünde oldu. O halde üretim düzeyi tam istihdam üretim düzeyinin üstündeyse buna talep enflasyonu denilmiş. Peki değerli arkadaşlar, toplam talepteki artış fiyatlar genel düzeyini arttırdı mı? Arttırdı. Peki fiyatlar genel düzeyindeki bu artış, fiyatlar genel düzeydeki bu artış nedeniyle nominal ücretler bölü fiyatlar arttığında ekonomide reel ücretler ne olur? Azalır. Reel ücretler azaldığı için çalışanlar emek arzını azaltır. Bu nedenle ekonomide reel ücretler artar. Reel ücretlerdeki bu artış ise neye neden olur arkadaşlar? Üretim maliyetinin artmasına neden olur. Üretim maliyeti arttığı için de toplam arz eğrisi nereye kaydı? Sola kaydı. Denge 2'den denge 3'e geldi. Gördüğünüz gibi fiyatlar genel düzeyi P3'e daha da arttı mı? Arttı.
Peki ücretlerdeki bu artış nedeniyle çalışanların cebine para girdi mi? Girdi. Çalışanların cebine para girdiği için mal ve hizmetlere tekrar talep artar ve toplam talep eğrisi tekrar nereye kayar? Sağa kayar. Denge 3'ten 4'e gelir. Üretim istihdam tekrar artarken fiyatlar genel düzeyde P4'e ne olmuş olur? Artmış olur. O halde gördüğünüz gibi talep enflasyonunun altında yatan temel olgu ne olduğu? Aktivist politika. O halde hem Keynesyen iktisatçılar hem de monetarist iktisatçılar talep enflasyonunu tetikleyen olgunun aktivist politika olduğunu söylerler. Geldik maliyet enflasyonu. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bakalım. Yatay eksen reel gelir, dikey eksen fiyatlar genel düzeyi. Yine ekonomi uzun dönemde nerededir? Tam istihdam düzeyinde. Yani LRAS'dedir uzun dönemde. Uzun dönem toplam arz eğrisi. Ve yine bizim kısa dönem toplam arz eğrimiz pozitif eğimi değil midir? Ve yine toplam talep eğrimiz de nedir? Negatif eğimidir. Ekonomi bir noktada dengede, tam istihdam düzeyinde fiyatlar P1'de iken diyelim ki ekonomide ne ortaya çıktı? Ekonomide bir petrol şoku ortaya çıktı. Yani üretim maliyetleri ne diyoruz arkadaşlar? Yani üretim maliyetleri aniden aniden ne oldu? Arttı. Üretim maliyetlerindeki bu artış nedeniyle kısa dönem toplam arz eğrisi nereye kayar? Sola kayar. Denge 2'ye gelir. Bu durumda fiyatlar genel düzey artarken ekonomide üretim ve istihdam Y2'ye ne oldu? Azaldı. Bakın buradaki fiyatlardaki artışın nedeni maliyetlerde ortaya çıkan artış mıdır? İşte buna maliyet enflasyonu denir. Peki maliyet enflasyonu niye ortaya çıkıyormuş? Toplam arz eğrisi sola kaydığında ortaya çıkıyormuş. Peki değerli arkadaşlar, soruyorum size. Maliyet enflasyonu varken üretim düzeyi gördüğünüz gibi tam istihdam üretim düzeyinin neresindedir? Altında. O halde üretim düzeyi tam istihdam üretim düzeyinin altındaysa karşımıza çıkan enflasyona maliyet enflasyon denir. Peki bu durumda üretim ne olmuştur? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekonomide üretim azalmıştır. Üretim azaldığı için ekonomide ne olmuştur? İşsizlik artmıştır. Peki politikacılar ekonomide üretimin azalmasını ya da işsizliğin artmasını isterler mi? İstemezler. O halde ekonomide üretim ve işsizliği arttırmak için ellerindeki tek silah nedir? Tek silah aktivist politikalardır. Aktivist politikalar ise toplam talebini yapar, arttırır. Bu durum toplam talep eğrisini nereye kaydırır? Toplam talep eğrisini sağa kaydırır. Denge 2'den denge 3'e gelir. Üretim ve istihdam tekrar eski düzeyine gelirken fiyatlar genel düzeyi P3'e ne olmuştur? Artmıştır. Aktivist politikayla fiyatlar genel düzeydeki artma nedeniyle ekonomide reel ücretler azalmıştır. Reel ücretler azaldığı için çalışanlar emek arzını azaltır. Bu durum reel ücretlerin artmasına neden olur.
Dolayısıyla bundan dolayı da tekrar üretim maliyetleri artar. Dolayısıyla toplam arz eğrisi, kısa dönem toplam arz eğrisi tekrar sola kayar. Ne oldu? IS 3. Denge nereye geldi? Denge 3'ten denge 4'e geldi. Üretim istihdam tekrar azalırken fiyatlar genel düzey P4'e arttı. Ancak gördüğünüz gibi reel ücretler artmıştır. Reel ücretlerdeki bu artış nedeniyle ekonomik birimlerin cebine giren paradaki artış toplam talebi tekrar arttırır ve toplam talebi tekrar sağa kayar. Tekrar ekonomide üretim istihdam artarken gördüğünüz gibi fiyatlar genel düzey artmıştır. O halde maliyet enflasyonunda bakın öncelikle bir maliyet artışı var. Bu maliyet artışını izleyen bir aktivist politikada tekrar fiyatları hızlı bir biçimde arttırmış mıdır? Evet. O halde ister Keynesyenler, ister monetaristler olsun, ister talep enflasyonu olsun, isterse maliyet enflasyonu olsun, enflasyonun altında yatan temel olgunun ne olduğunu söylerler, aktivist politika olduğunu söylerler. O halde hem Keynesyenler hem de monetaristler talep ya da maliyet enflasyonu altında yatan temel unsurun ne olduğunu söylüyorlarmış arkadaşlar. Tabii ki ve tabii ki de aktivist politika olduğunu söylüyormuş. Şimdi bu bilgilerden hareketle biz neyi göreceğiz şimdi arkadaşlar? Enflasyonla mücadelede para politikası stratejisi. O halde başlığımız ne? Başlığımız enflasyon ile mücadelede para politikası stratejilerini göreceğiz. Ancak enflasyonla mücadelede para politikası stratejisini görürken iki tane kavramı bilmemiz gerekiyor. Bu kavramlar birincisi hedef kavramıdır. İkincisi ise neyi bilmemiz gerekiyor? Nominal çapa kavramını bilmemiz lazım. Peki hedef nedir? Hedefi nasıl tanımlayacağız? Çünkü arkadaşlar enflasyonla mücadelede para politikasına yol gösteren ve kamuoyuna açıklanan değişken hedef denir. Tekrar ediyorum. Neymiş hedef? Enflasyonla mücadelede para politikasına yol gösteren ve kamuoyuna açıklanan değişkene hedef denir. Peki enflasyonla mücadelede hedef ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de fiyat istikrarı. Bir diğer ifadeyle nedir arkadaşlar? Düşük bir enflasyon oranı benim hedefim olur. Peki nominal çapa nedir? Şimdi bunu açıklayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, nominal çapayı açıklayabilmek için öncelikle benim bir tane soru sormam lazım. Ve bu soruyu kime soruyorum? Eda İpek arkadaşıma soruyorum. Sorayım mı Eda İpek?
Evet hocam.
Eda bak ben söyleyeceğim, sen bana şey yapacaksın, açıklayacaksın. Şimdi Eda'cığım hatırlarsan şöyle bir şey yapmıştık. Para politikası araçları demiştik. Şurada ne demiştik? Para politikası amaçları demiştik. Bu amaçlarından bir şurada ne vardı? Fiyat istikrarı vardı değil mi? Neydi amaçlarımız? Temel amacımız fiyat istikrarı. 2. Yüksek istihdam. 3. Faiz oranlarında istikrar. 4. Döviz kurlarında istikrar. 5. Finansal piyasalarda istikrar ve 6. Ekonomik büyüme. Hatırladık mı?
Evet hocam.
Tamam. Şu fiyat istikrarı burada kalsın. Peki para politikası araçları doğrudan doğruya para politikası amaçları üzerinde etkili değildi.
Hı hı. Evet.
Öncelikle burada bir değişkeni etkiliyorduk. O değişken bunu etkiliyordu, o da bunu etkiliyordu. Buradaki değişken neydi?
Ara hedef vardı hocam. Bir de faaliyet.
Neydi o? Aferin.
Faaliyet.
Faaliyet hedefi. Faaliyet hedefi deyince aklımıza ne gelecekti? Araç. Peki burada ne vardı dediğin doğru?
Evet.
Ara hedef.
Ara hedef vardı.
Ara hedef deyince aklımıza ne gelecekti? Söyle.
Amaç.
Amaç. Aferin. Peki nominal çapa nedir? İşte nominal çapa ara hedeftir. Neymiş nominal çapa? Ara hedef. O halde nominal çapayı nasıl tanımlayacağız? Para politikası stratejilerinde nihai hedefe ulaşabilmek için, yani nedir o nihai hedef? Fiyat istikrarına ulaşabilmek için ara hedef olarak kullanılan değişkene nominal çapa denir. Neymiş nominal çapa? Para politikasının nihai hedefi olan fiyat istikrarına ulaşabilmek için ara hedef olarak kullanılan değişkene nominal çapa denir. İşte buradaki nominal çapa, enflasyonla mücadelede ara hedef olarak kullanılacak değişkenler sadece 3 tanedir. Bunlar arkadaşlar, birincisi enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisi. İkincisi enflasyonla mücadelede döviz kuru hedeflenmesi stratejisi ve enflasyonla mücadelede aynı zamanda enflasyon oranı hedefleme stratejisi olmak üzere kaç tane stratejimiz varmış? 3. Hadi bakın, ara hedefim parasal büyüklükse nominal çapa ne oluyormuş? Parasal büyüklük. Ara hedefim döviz kuruysa nominal çapa ne oluyormuş? Döviz kuru. Ara hedefim enflasyon oranıysa nominal çapa ne oluyormuş? Enflasyon oranı oluyormuş. Öncelikle burası anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı arkadaşlar burası? İsmail, Eda, Gülnihal, Merve anlaşıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar o halde enflasyonla mücadelede bir, ilk önce ne açıklayacağız arkadaşlar? İlk önce parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisini açıklayacağız. Çünkü arkadaşlar enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisi 1970 ve 1980'li yıllarda yoğun bir biçimde, yaygın bir biçimde kullanılmıştır. Enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisinin kullanılabilmesi için mutlaka ve mutlaka para ile fiyat arasında bir ilişki olması gerekir. Para ile fiyat arasında bir ilişki olacak. Aynı zamanda arkadaşlar ne olması gerekiyor? Ekonomide kesinlikle ve kesinlikle <clears throat> para ile fiyat arasındaki ilişkiyle birlikte ekonomide aynı zamanda esnek kur sisteminin kullanılması gerekiyor. Eğer bu ikisi yoksa, yani para ile fiyat arasında bir ilişki yok ve aynı zamanda esnek kur sistemi kullanılamıyorsa enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisi kullanılamıyor. Peki niçin para ile fiyat arasında bir ilişki olacak? Bu ilişki koparsa niye bu kullanılmıyor? Çünkü şundan dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar para arzı diyor ki Merkez Bankası para arzını burada sabitliyorum. Para arzı neyin belirleyicisidir? Toplam talebin belirleyicisidir. O halde para arzı sabitlenmişse toplam talep de sabitlenmiş olur. Bundan dolayı da enflasyonla mücadelede başarılı olur. Ancak 1980'li yıllardan sonra ekonomide hızlı gelişen finansal sistem nedeniyle alışverişte para kullanılmamaya başlanmış, paranın yerine kredi kartı kullanılmaya başlanmıştır. Para arzını istediğin kadar kıs, toplam talebi kısmak mümkün olmamıştır. Çünkü kredi kartını cırt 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 nereden geçiriyorsun? Slipten alışveriş yapıyorsun. Bu durum toplam talebi ne yapmıyor? Kısmıyor. Dolayısıyla 1980'li yıllardan sonra finansal sistemdeki gelişme nedeniyle para ile fiyat arasındaki ilişki kopmuş ve enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisi kullanılamamaya başlanmıştır. Enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerinin kullanılması stratejisi aslında bir takım kolaylıklar yaratır. Bu kolaylıklar bir, parasal büyüklüklere ilişkin kamuoyuna açıklanan hedef kolaylıkla anlaşılabilir. Örneğin diyor ki Merkez Bankası, ben bu yıl para arzını %3 arttıracağım. Bitti.
O halde halk neyi düşünüyor? Para arzı %3 artarsa enflasyon da en fazla %3 artar, üstü olmaz diyor. Değil mi? Artık beklentileri de etkilemiş oluyoruz. İki, aynı zamanda para politikasının içinde bulunduğu durum enflasyonun gelecekteki seyrini gösterdiği için önemli işte kamuoyuna bilgi veriyor. Az önce dediğimiz gibi Merkez Bankası ben para arzını %3 arttıracağım dediğinde halk neyi düşünüyor? Enflasyon oranı %3 artacak çünkü para arzı %3 artacak. O halde ben %3'ün üzerine zam yapmayayım diye düşünüyor. Değil mi? Bilgi veriyor çünkü. Aynı zamanda arkadaşlar üçüncü avantajı ise Merkez Bankası tarafından para arzının değiştirilmesi kolay, çabuk ve direkt olarak sağlanabilir. Bu durum enflasyonla mücadelede avantaj sağlar. Ne yaptık? Enflasyonla mücadelede parasal büyüklüklerin hedeflenmesi stratejisini gördük. Peki nerede şimdi arkadaşlar? 2. Bu çok önemli. Ne anlatacağız arkadaşlar? Enflasyonla mücadelede döviz kuru hedefleme stratejisini göreceğiz. Çünkü arkadaşlar bunu iyi dinleyin. Bu gerçekten çok önemli. Enflasyonla mücadelede döviz kuru hedefleme stratejisi demek nominal çapa olarak döviz kurunun kullanılması demektir. Peki döviz kuru hedefleme stratejisi ne demektir? Döviz kuru hedefleme stratejisi iki biçimde tanımlanır. Ülke parasının değeri. Uluslararası ticarete konu olan mallara bağlanarak ne olur arkadaşlar? Bağlanarak sabitlenir. Bu enflasyonla mücadelede döviz kuru hedefleme stratejisinin birinci tanımıdır. İkinci tanımı ise ülke parasının değeri enflasyon oranı düşük olan bir ülkenin ya da enflasyon oranı düşük olan ülkelerin parasından oluşan bir sepete bağlanarak ne olur arkadaşlar? Sabitlenir. O halde enflasyonla mücadelede döviz kuru hedefleme stratejisi gördüğümüz gibi kaç biçimde tanımlandı? İki. Birinci tanım, ülke parasının değeri uluslararası ticarete konu olan mallara bağlanarak sabitlenmesi ya da ülke parasının değeri enflasyonu düşük olan bir ülkenin ya da enflasyon oranı düşük olan ülkelerin parasından oluşan bir sepete bağlanarak sabitlenmesi. Türkiye enflasyonla mücadelede döviz kuru hedefleme stratejisini 1999 yılında kullanmıştır.
Pardon, 2000 yılında kullanmıştır, özür. Ne zaman kullanmıştır arkadaşlar? 2000 yılında kullanmıştır. 2000 yılında 1 TL'nin değerini 1 dolar artı 0,77 avrodan oluşan sepete bağlayarak sabitlemiştir. O halde sabitlemiştir diyorsak döviz kuru hedefleme stratejisi ne demek oldu arkadaşlar? Aynı zamanda sabit döviz kuru, sabit döviz kuru sistemi demek oldu mu? Evet. Neymiş döviz kuru hedefleme stratejisi? Aynı zamanda sabit döviz kuru sistemiymiş. Peki niçin böyle bir şey yapılır? Diyelim ki arkadaşlar biz 1 TL eşittir 2 dolar dedik ve bunu ne yaptık arkadaşlar? Ya da şöyle bir şey diyelim. Biz dedik ki 1 dolar eşittir 2 TL. Bunu sabit dedik. İşte sabit kur sistemi bu demek değil midir? Peki niçin bu yapılır? Bir ülkede enflasyon oranını en iyi ne yansıtır? Ülke parasının değeri. O halde diyelim ki Amerika'daki enflasyon oranı %2. Türkiye'deki enflasyon atıyorum %30. Değil mi? Türkiye'deki enflasyon oranı %30. Peki ben ülke parasının değeri enflasyon düşük olan bir ülkenin parasına sabitleyerek aslında ne yapmış oldum? Bu düşük olan enflasyonu ülkeye ithal etmeye çalıştım. Ne yaptım? Düşük olan enflasyonu ülkeye ithal etmeye çalıştım. O halde döviz kuru hedefleme stratejisinde ülke parasının değeri enflasyon oranı düşük olan bir ülkenin parasına sabitlenmesi, o ülkedeki düşük olan enflasyonu ülkeye ithal etmek demekmiş ve böylelikle enflasyonla mücadele etmek demekmiş. Şimdi arkadaşlar, döviz kuru hedefleme stratejisinin bazı avantajları ve bazı dezavantajları var. Öncelikle döviz kuru hedefleme stratejisinin şuraya neyin yazalım? Avantajlarını. Burada niye açıklayalım? Dezavantajlarını açıklayalım. Ama ne zaman? Reklamlardan sonra.